Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımıza özel kapattım efendim. Mart ayına özel ilk videomla karşınızdayım ve bu fincanı niyet dilek falı olsun niyetiyle kapattım. Sizlerden istediğim herkes fincana odaklansın, bir niyet alsın, bir dilek dilesin. Sonrasında da elbette çıkacak olan falımızı dinlesin sevgili kovalar. Bu içerik çok seviliyor, o yüzden Mart ayına niyet dilekle başladık ama yine çok sevilen e, kartlarımdan, melek kartım olan bu kartlardan sizler için bir de melek mesajı çekmek istiyorum. Ben kartlarımı siz sevgili kovalar için karıştırıyorum. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun ve bakalım bu süreçte niyetlerinizle alakalı, dileklerinizle alakalı melekler size nasıl bir mesaj verecekler? Hemen şöyle içimden gelen kartı çektim sizler için. Fincanımın arkasına bıraktım. Fal yorumumdan sonra gelen melek mesajınızı da okuyacağım sevgili kovalar. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor sevgili kovalar. Şimdi fincana gelecek olursam, elbette ki niyet, dilek niyetiyle kapattığım için gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Ee, ilk dikkatimi çeken şeyle başlıyorum. Biri böyle önünüzde eğiliyor. Yani e, biri kalbinizi kıran birisi varsa sizden özür dileyecek olabilir. Bir e, bu böyle hani bir şeyi yapamazsın, edemezsin deyip sizinle inatlaşıp e, sonra sizin e, o şeyi yaptığınızı görüp ya e, bravo sana, e, tebrik ederim eğilmesi olabilir. Yani şapka çıkartıyorum sana eğilmesi olabilir. Biri böyle e, karşınızda e, sonuç olarak eğiliyor. Ama bu tabii ki hani böyle bir e, şeyde düşünülmesin, yani biri böyle aşağılık bir şekilde karşınızda eğiliyor demek istemiyorum. Yani siz benim şu anda ne demek istedim bence anladınız. Böyle bir niyetiniz, dileğiniz varsa ya şu kişi benden özür dilesin, şu kişi bana hakkımı teslim etsin, şu kişi e, bana inanmamıştı, güvenmemişti, yapamazsın demişti, işte ben de yaptım, şimdi karşımda e, şapka çıkartsın tabiri caizse, böyle bir niyet dilekse gözünüz aydın diyebilirim. Mart ayında bu istediğiniz gerçekleşiyor sevgili kova burçları. Bunun yanı sıra sizin kendi iç dünyanızda biraz e, kaygılar var. Biraz böyle negatif baktığınız e, durumlar, olaylar, kişiler olabilir.
Bunlarla alakalı e, burada fincan bize der ki biraz kaygılı bir süreçtesin. Mart ayına kaygılı bir şekilde geliyorsun ama kaygılanma, e, negatif düşünme, lütfen pozitife yönel. Pozitif düşünürsen, e, olaylara pozitif bakarsan, pozitif yanından bakarsan e, her şey senin için çok daha güzel ve çok daha kolay olacak diyor. Bunu da e, bir dipnot olarak söyleyelim sevgili kova burçları. <coughs> Ve bakın bir konuda e, liderlik yapacaksınız Mart ayında. Yani birine bir yol göstermek olabilir. Ee, örneğin bir iş kuracaksınızdır. Ee, orada böyle e, hiç aklınızda yoktur. Böyle bir anda e, bir fikir gelebilir. Böyle bir liderlik yapabilirsiniz. Çevrenizdekilere ışık olabilirsiniz. Böyle de bir durumunuz var. Ee, yani burada yine insanlar etrafınızda sanki sizin ağzınızdan çıkanları önemsiyor. Sizin ağzınızdan çıkanları bekliyor. Sizin onları yönlendirmenizi bekliyor gibi düşünebilirsiniz. Yani akıl vermek istediğiniz kişiler varsa bunu başarırsınız. Yol göstermek istediğiniz kişiler varsa örneğin çocuklarınıza, örneğin eşinize, örneğin e, yakın bir arkadaşınıza bir konuyla alakalı böyle e, ya beni dinle, gel şu işi şöyle yapalım dediğiniz takdirde sözünüz dinlenecek gibi duruyor sevgili kovalar. Yine niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse gözünüz aydın. Bakın bir mutluluk gözyaşı var. Şurada hatta göstermek istiyorum hemen. Ee, bu mutluluk gözyaşı, bu her zaman çıkmaz. Bu çok e, güzeldir, çok değerlidir. E, Mart ayında yine tabii niyet dilek falında olduğumuz için dileklerinizle alakalı olumlu pozitif bir şey yaşayacağınızı ve bundan dolayı da mutluluktan ağlayacağınızı e, düşünüyorum. Böyle düşünmek istiyorum. Siz de lütfen böyle düşünün. E, neyse o en çok istediğiniz şey o olsun inşallah. Hali hazırda evet biraz sıkıntılarınız var, biraz kafanız karışık, biraz duygularınız karışık. Ama Mart ayı ile birlikte daha sakin, daha dingin, daha mantıklı, daha e, pozitif bakacağınız bir süreç sizi bekleyecek inşallah diyorum ve hemen tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken yine ben her zamanki hatırlatmamı yapacağım. Bu bir genel e, açılım ve genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bu sebeple lütfen bilen arkadaşlar yükselen burçlarını ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu hatırlatmayı hep yapıyorum. Artık eski dinleyenlerim sıkıldılar biliyorum ama aramızda günden güne yeni arkadaşlar katılıyor. Ee, ve ben de hep böyle tabak akarken yapıyorum ki sizin de vaktinizi çalmayayım. Artık gördüğünüz gibi tabak aktı. Gördüğünüz gibi sıkıntıların üzerinde bir kısmetiniz var sevgili kovalar. Şimdi bakın. Evet sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz dedim ama bu süreç bitiyor, gidiyor. Allah'ın izniyle e, hakikaten böyle çok daha e, Mental olarak da duygusal olarak da rahat bir Mart ayı geçireceksiniz gibi duruyor. Ve bu sıkıntıdan e, bir güzellik doğuyor. Yani şunu söyleyeceksiniz ya, ben bu sıkıntıyı yaşadım ama yani bak karşılığını da aldım. Yani ben belki de bu sıkıntıyı bunu yaşayabilmek adına çektim. Yani bu çok önemli, çok değerlidir. Ee, yani o sıkıntıdaki hayrı göreceksiniz diyebilirim ve belki de yaşamış olduğunuz bu sıkıntının, bu stresin, artık bu her neyse mükafatını alacaksınız. O sıkıntının üzerinde kocaman bir kısmetiniz var. Yani gönül işiyle ilgili mi bir sıkıntı yaşıyorsunuz? Yeniden aşık olabilirsiniz ya da partnerinizle aranızı düzeltebilirsiniz. Parayla alakalı bir sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Yani bu sıkıntının karşılığı olarak artık Allah size e, ey kulum sen çektin bu sıkıntıyı yaşadın, al bu da mükafatın diyecek gibi duruyor. Yani çok güzel, dediğim gibi sıkıntıdaki hayrı göreceğiniz bir süreç Mart ayı bence size çok çok iyi gelecek. Çünkü ayrıca böyle pozitif durumlar var. Ayrıca kendi içinizde ne kadar kaygılı olursanız olun, e, ne kadar böyle negatif baktığınız durumlar olursa olsun pozitif yaşayacağınız çok güzel durumlar var, güzel haberler var. İnşallah bunlar beklediğiniz haberlerdir, beklediğiniz kişilerdendir. Ee, şimdi nazar enerjisi yine var, buna yok diyemiyorum. Diyeceksiniz ki biliyorum, tahmin edebiliyorum be kadın sen de hep aynı şeyi söylüyorsun ama yani çıkınca da söylüyorum, söylemeden de geçemiyorum. Yine bir nazar enerjiniz var ama bu e, nazar enerjisine rağmen güzel bir enerjiniz olduğunu da söyleyebilirim. Artık pozitif durumlarınız olacağını da söyleyebilirim. Ee, en önemlisi, beni en çok burada mutlu eden, dediğim gibi bu sıkıntıdan doğacak olan hayır. Neyle ilgili sıkıntı yaşıyorsanız artık onunla ilgili bir e, kısmetli sürece giriyorsunuz sevgili kovalar. Niyetiniz, dileğiniz her neyse, neyle ilgiliyse de e, bu kısmet inşallah onunla ilgilidir diyorum ve çok da uzatmadan kahve yorumumu burada sonlandırmak istiyorum. Ki zaten beni yakinen takip eden herkes bilir. Ben genel bakımlarımda, kahvede de, tarotta da çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu o fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için yine çok sevdiğim, sizlerin de çok sevdiği melek kartlarımdan bir melek mesajı çektim. Elbette kartınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Ee, videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Ve Instagram kullanıyorsanız Telveci Kız Instagram hesabımı mutlaka takibe alın. Çünkü orada da güzel içerikler çekmeye gayret ediyorum ve aynı zamanda yapmış olduğum enerji çalışmalarından da daha sıklıkla bahsediyorum diyerek melek mesajınızı açtım. Melekler size sabırla bekle diyor. Bakın bu çok önemli bir mesaj. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Evet sevgili kovalar, sıkıntı yaşanıyor, yaşanmış, ee, belki bir süre daha yaşanacak ama güzelliğin gülleri de o sabrın bahçesinde ye, e, yeşerecek inşallah. Zaten Fincan da bize benzer şeyler söyledi. Yani e, sıkıntıdan gelecek olan hayrı gösterdi. Sıkıntıdan gelecek olan kısmeti gösterdi. Evet, zor bir süreçten geçilmiş, geçiliyor. Ama karşılığı Allah'ın izniyle güzel görünüyor. Belki bir tık daha sabretmeniz gereken durumlar olabilir. Belki bir tık daha sabretmeniz gereken insanlar olabilir. Ama e, sabrın sonu selamet ve çok da uzayacağını düşünmüyorum açıkçası. Güzel, kısmetli, e, bol bereketli bir süreç sizi bekliyor gibi duruyor. İnşallah da böyle olsun. İnşallah da yanılıp şaşırmayalım efendim. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Sizlerin varlığı, beğenileri, yorumları benim için en büyük motivasyon kaynağı. Ee, bir sürçülisan ettiysem ki farkındayım, ettim, birkaç yerde takıldım. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.